Merhabalar, otuz üçüncü dersimizde iyelik zamirlerini nominativ yani yalın halde ve akusativ yani ismin i halinde göreceğiz. Başlayalım. Almanca iyelik zamirleri tablosunu yalın halde görelim. Ich öznesi için benim anlamına gelen mein, benim. Du için senin anlamına gelen dein, senin iyelik zamirini kullanıyoruz. Er için onun anlamına gelen sein'i kullanırken, sie kadınlar için onun derken ihr kullanıyoruz. Nötr varlıklar için es için onun derken yine er'da olduğu gibi sein kullanacağız. Wir için bizim derken unser, ihr için sizin derken euer, Sie, sie, siz ya da onlar öznesi için sizin ya da onların derken yine ihr'yı kullanacağız. Burada der Hund, köpek. Artık bunları biliyoruz zaten. Die Tasche çanta, das Kind ise çocuk. Burada der ve das artikelleri için iyelik zamirleri aynı oluyor. Örneğin benim köpeğim derken mein Hund, benim çocuğum derken mein Kind olarak kullanıyorum. Ama die artikeline baktığımızda iyelik zamirleri sonuna e alarak değişi-, değişim gösteriyorlar. Örneğin benim çantam derken meine Tasche, benim çantam, meine Tasche olarak kullanıyorum. Senin köpeğin derken dein Hund. Peki das artikeli için yine dein Kind değişmiyor. Senin çocuğun dein Kind ama senin çantan derken deine Tasche diyoruz. Er- Erkekler için onun köpeği derken sein Hund, onun çocuğu derken sein Kind, onun çantası derken seine Tasche olarak kullanacağız. Kadınlar için ihr'yı kullanıyorduk. O zaman onun köpeği derken kadınlar için, sie için ihr'yı kullanacağız. Onun köpeği derken ihr Hund, onun çantası derken ihre Tasche, onun çocuğu derken ihr Kind. Es, nötr varlıklar için onun köpeği derken sein Hund, onun çantası seine Tasche, onun köpeği sein Kind, onun çocuğu sein Kind. Wir için, biz öznesi için bizim köpeğimiz derken unser Hund, bizim çantamız unsere Tasche, Bizim çocuğumuz unser Kind. Sizin köpeğiniz derken euer Hund. Ama burada bakın E harfi eure olarak Tasche'da değişti. Die artikelinde eure'ye dönüştü. Eure Tasche sizin çantanız. Euer Kind sizin çocuğunuz. Sie ve sie, siz ve onlar öznesi için işte sizin ya da onların köpeği derken aynı. Ihr Hund. Ihre Tasche, ihre Tasche. Sizin ya da onların çantası. Ihr Kind, sizin ya da onların çocuğu. Evet, şimdi der Hund, köpek kelimesi için mein Hund ist freundlich. Köpeğim arkadaş canlısı derken ich öznesi için mein kullanıyordum. Die artikeli için meine'yi kullanacaktım. Bakın Tasche die artikeline sahip. Değil mi? Onun için Tasche için meine'yi kullanacağım. Kind das artikeline sahip ve Kind için yine mein. Zaten der ve das da değişmiyordu. Çok basit yani der ve das. Zaten die dedi sonuna e koyuyoruz. O da basit. Mein Hund ist freundlich. Köpeğim arkadaş canlısı. Meine Tasche ist neu. Çantam yeni. Mein Kind schläft. Çocuğum uyuyor. Du yani sen öznesi için dein Hund. Köpeğin bellt, havlıyor, laut, yüksek sesle. Dein, dein Hund bellt laut. Deine Tasche ist schwer. Çantan ağır. Deine Tasche. Dein Kind spielt. Çocuğun oynuyor. Dein Kind spielt. Şimdi er, sie, es öznelerine bakacağız. Er erkek için o. Sein Hund ist groß. Onun köpeği büyük. Seine Tasche ist schwarz. Onun çantası siyah. Seine Tasche ist schwarz. Onun çantası siyah. Sein Kind weint. Onun çocuğu ağlıyor. Weint. Ağlıyor. Sie, kadınlar için o. Ihr Hund schläft viel. Onun köpeği çok uyuyor. Ihr Hund. Sie için ihr. Ihre Tasche ist schön. Onun çantası güzel. Sonra onun çocuğu derken ihr Kind lacht. Onun çocuğu gülüyor. Es için, nötr varlıklar için. Sein Hund ist jung. Onun köpeği genç. Seine Tasche ist klein. Onun çantası küçük. Sein Kind ist brav. Onun çocuğu uslu. Bu şekilde örnek olarak verdik tabii bunları. Geçelim. Unser Hund, wir için unser kullanıyorduk. Unser Hund liebt Kinder. Köpeğimiz çocukları seviyor.
Unsere Tasche ist rot. Çantamız kırmızı. Unser Kind spricht viel. Çocuğumuz çok konuşuyor. Ihr için, yani siz için. Euer Hund rennt schnell. Köpeğiniz hızlı koşuyor. Eure Tasche ist offen. Çantanız açık. Euer Kind tanzt gern. Çocuğunuz dans etmeyi sever. Ihr için euer, eure, euer. Sie için Ihr Hund ist ruhig. Sizin ya da onların köpeği sakin. Ihre Tasche ist teuer. Sizin onların çantası pahalı. Ihr Kind ist intelligent. Intelligent, sizin onların çocuğu zeki. Şimdi Almanca iyelik zamirlerini akusatif, yani ismin i hali için göreceğiz. Akusatifler nasıl kullanılırdı? Fiillere, edatlara göre bakıyorduk. Akusatif alan edatlarımız, akusatif alan fiillerimiz vardı. Bunlarla birlikte akusatif halini kullanacaktık. İsmin i halini getirmek için. Burada akusatif halinde der den'e dönüşecekti. Ama die ve das da akusatif halinde değişim yoktu bakın. Die ve das değişmiyordu akusatife dönüşürken. İsmin i haline dönüşürken ama der den'e dönüşüyordu. İşte der den'e dönüştüğü için burada der den'e dönüşüyordu. Buradaki son iki n'i alıp tüm iyelik zamirlerin sonuna koyacaksınız. Böylece e için akusatif halinde der Hund akusatife dönüşecek zaten. Meinen Hund. Sonra deinen Hund du için. Er için seinen Hund, sie için ihren Hund, ihren Hund, es için seinen Hund, wir için unseren Hund, ihr için euren Hund, sie için ihren Hund olacak ama die ve das da nominatif halde aynı olacak, değişmeyecekler. Die zaten sonuna e alıyordu. Meine Tasche, deine Tasche, seine Tasche, ihre Tasche, seine Tasche, unsere Tasche, eure Tasche, ihre Tasche. Ama das Kind'te de yine değişim olmuyordu. Nominatif haliyle aynı. Evet, burada da yine mein Kind, dein Kind, sein Kind, ihr Kind, sein Kind, unser Kind, euer Kind, ihr Kind aynı oluyor. Sadece der den'e dönüştüğü için bunlar sonuna n alıyorlar. Cümlelerde görelim. Sehen zaten akusatif alan bir fiildi.
Sonra ich sehe meinen Hund. Sehe varken akusatif kullanacağız. Köpeğimi görüyorum. Meinen Hund. Zaten Hund artikeli der. Ne olacak? Der için mein Hund oluyordu. Ama sehe varken ne oldu? Meinen Hund oldu. Köpeğimi görüyorum. Du streichelst deinen Hund. Köpeğini okşuyorsun. Yine burada deinen'ı kullandık. Köpeğini bakın derken du streichelst deinen Hund. Köpeğini okşuyorsun. Hund için der artikeli olduğu için sonuna en getirdik. Peki er liebt seinen Hund. Zaten lieben fiili akusatif alacak. Er liebt seinen Hund. O köpeğini seviyor. Yine lieben fiilinden sonra akusatif geldi ve o köpeğini seviyor derken seinen Hund olarak söyledik. Ich sehe meinen Hund. Köpeğimi görüyorum. Du streichelst deinen Hund. Er liebt seinen Hund olarak söylüyoruz. Ich nehme meine Tasche. Çantamı alıyorum. Burada Tasche die artikel için meine kullanacağız. Nehmen akusatif alan bir fiildi. Ich nehme meine Tasche. Du kaufst deine Tasche. Çantanı satın alıyorsun. Du kaufst deine Tasche. Kaufen akusatif alıyordu. Er trägt seine Tasche. Çantasını taşıyor olarak söylüyoruz. Peki, ich höre mein Kind. Çocuğumu duyuyorum. Ich höre mein Kind. Hören akusatif alırdı. Du rufst dein Kind. Du rufst dein Kind. Çocuğunu çağırıyorsun. Yine burada zaten bunlar akusatif halde de değişmiyor. Bakın. Die'de de değişim olmadı. Meine, deine, seine. Sadece der'da değişim oluyordu. Meinen, deinen, seinen olarak. Ama das Kind'de mesela ich höre mein Kind, du rufst dein Kind, er umarmt sein Kind, çocuğunu kucaklıyor derken buralarda değişim olmuyordu akusatif halinde. Cümle olarak görelim ve bu şekilde öğrenelim. Devam ediyoruz. Sie ruft ihren Hund. O köpeğini çağırıyor. Burada sonra es hat seinen Hund verloren. O köpeğini kaybetti. Sie packt ihre Tasche. Çantasını topluyor. Es zeigt seine Tasche. Çantasını gösteriyor. Sie hört ihr Kind. Çocuğunu dinliyor. Es kennt sein Kind. Çocuğunu tanıyor. Es kennt sein Kind. Çocuğunu tanıyor. Burada ismin i hallerinde kullanıldı. Peki.
Wir holen unseren Hund. Köpeğimizi alıyoruz. Unseren Hund. Ihr sucht euren Hund. Köpeğinizi arıyorsunuz. Wir bringen unsere Tasche. Çantamızı getiriyoruz. Ihr findet eure Tasche. Çantanızı buluyorsunuz. Wir begrüßen unser Kind. Çocuğumuzu selamlıyoruz. Ihr hört euer Kind. Çocuğunuzu duyuyorsunuz. Buralarda yine die ve das artikellerinde bir değişim yokken der artikellerinde bakın sonuna en alarak değişim gösterdi. Sie özneleri için Sie bringen Ihren Hund mit. Siz köpeğinizi getiriyorsunuz. Mitbringen, getirmek. Sie tragen Ihre Tasche. Çantanızı taşıyorsunuz. Sie lieben Ihr Kind. Siz ya da onlar çocuğunuzu seviyor. Çocuğunuzu seviyorsunuz. Sie lieben Ihr Kind. Siz Sie lieben Ihr Kind. Siz, onlar çocuğunuzu seviyorsunuz. Bu şekilde yalın hal ve akusatif halini görmüş olduk. Ne demiştik? Nominativ halde değişim yokken akusatif halinde die ve das'ta da yine değişim yok. Aynı kaldılar. Sadece der Hund, der akusatifde den'e dönüştüğü için sonuna en aldı ve cümlelerde de bunları öznelere göre gördük. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve dersleri izlemeyi unutmayın. Diğer dersimizde datif iyelik zamirlerini göreceğiz. Görüşmek üzere.